Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, YouTube oynuyoruz. Ay, pardon, YouTube oynuyoruz diyorum. E, YouTube çarkı oynuyoruz. E, arkadaşlar diğer partta oynamıştık. En son Minecraft parodilerinde kalmıştık ama ben daha fazla oynadım mister Beast. Bu arada e, çektiğim videodan yeni bir tane daha çekiyorum. Yani şimdi. Şimdi e, video çektim, yine bir tane daha çekeceğim. Bu arada e, part ikide bunu çekeceğim. Part üçte bunu çekeceğim demiştim. Ama değiştirdim. Part üçte bu. Part dörtte bu. Arkadaşlar. Şimdi ilk önce e, part üçte kim e, kim nereden başlayalım onu yapacağım. Takipçilerim part üçte takipçilerim yapacak. Şimdi çevirdim, bakalım sonra kim geliyor. Part dörtte kendim kendim ne zaman e, çıkarıcı. E, part dörtte ben e, nereden kaldığımıza devam edeceğim. Şimdi YouTube'a gireceğim. Bakalım kimi takipçilerimden e, kim yapacakmışım. Şimdi YouTube'a giriyorum. Şimdi girdim. Aboneleri gösterdim. En son bana abone olan Toca Family yirmi altı abonesi varmış. Bak benim abonelerimden gösteriyor. yüz doksan beş aboneyim, hadi beş abone olalım. Bari beş abone olalım, iki yüz abone olalım. Şimdi Toca Family'yi seçiyorum arkadaşlar. Toca Family izlediyse o zaman şey yapıyor. Bu, bu arada bu videoda bakın şu. Bakın bir saniye. Şu birazcık dıt dıt çıkardığı falan yazıyor. Ee, on bir dakika yirmi yedi saniye gösteriyor ya. O birazcık kaymış yani, tam olmamış. Yani şöyle videolarım da böyle. Şimdi devam edelim. Yani geç kalacağız. Tamam. Sonraki partta bakalım kimden devam edelim. Ee, tencereden devam edelim. Tencereden devam edelim. Ya da başka olsun yani de, yok yok. D S'den devam edelim. D S. Şimdi başlıyoruz. Evet, çarkı çevirdim. Ee, Mus Mera Musti geldi. Hadi ben çıkayım.
Tencere geldi yuh. Hadi bakalım. Adi'm geldi, bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, şimdi başlıyoruz. Kar oyunda. Hoppa. Beat Box Job geldi. Şuna tıklayayım. Dur. Heh. Bakalım kim geliyor. Kar oyunda geliyor. Oğlum bir saattir ben çıkamıyorum gerçekten, ben bir saattir ben çıkamıyorum. Hop. Bum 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 bum. Sen patlıca. Yes! Sonunda, sonunda, bravo. Ben geldim lan. Dur bir göstereyim. Oha, gerçekten ben geldim. Kazanan Mehmet Ümit diyor. Sonunda. Sonunda lan. Rosa geldi. Oğlum sonunda ben çıktım. Can Demir hiç çıkmadı he. Samet iki bin dokuz da çıkmadı. Can Demir şimdi çıktı. Can Demir şimdi çıktı. Samet iki bin dokuz hiç gelmedi he. İlk defa giriyorum. Adem geldi. Bir saniye arkadaşlar, yine durduruyorum. Dur şu var şey olsun. Dursun. Marka parodileri. Arkadaşlar devam edelim. Kazanan marka parodileri. Pardon, yanlışlıkla durdurdum arkadaşlar. Um, şimdi arkadaşlar bir ses geliyor. Annemin sesi. Ee, kim geldi? D S geldi. Arkadaşlar buna alışık oldum sanki. He. Videoyu durdurup durdurup duruyorum. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar annem odadan çıktı. Kazanan Mert Lia geldi. Abi bir kere de ben çıkayım ya. Çıktım da. Bir kere daha çıkayım diyorum. Herkes iki kere bir kere iki kere üç kere çıkıyor ya. Asitman. Ya abi bayağı az kalmış.
Hadi. Hadi Rossi. A patı a patı A patı a patı A patı a patı A A A A patı a patı. Devam edelim. A patı A patı. Bir saniye arkadaşlar, odaya birisi geliyor. Arkadaşlar bu sefer de e, bir, size bir soru soracağım. Kaç kere video durdurdum onu bana söyleyin arkadaşlar. Yanlışlıkla durdurduğumu bile söyleyin. Yağız Daşkın. Abi bana geliyormuş ya. Abi ya abi ya. Dışında niye kalıyorum ya? Mete Kaya gir. Dur Allah'a dua edeyim bu sefer. Allah'ım lütfen olsun. Lütfen. Bu sefer de bari ben geleyim. Amin. İnşallah ben geleyim. Bak dua ettim. Haydi. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Beşiktaş Göztepe maçında stadyuma gittim. Yani üç bir yenildik. Yani arkadaşlar üç bir derken size bir şey söyleyeceğim. Bu arada e, doksan dakikadan fazla e, go, doksan dakikadan e, fazladan gol at, dakikadan fazla atarlarsa gol sayılmıyor. Normalde doksan dakikadan fazla gol attılar. dört bir oldu. Ama e, fazla attıkları olmuyor arkadaşlar. O yüzden üç bir diye kabul ediyorlar. Benim arkadaşım Galatasaray Ensar olan. O gitmemiştir muhtemelen. O diğer e, babası Diyarbakırlı. Onun neresi olduğunu bilmiyorum. Mertli ya. Ya yeter yeter. Bıkacağım. Hadi. Hadi. Dur. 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 Ben Asitmen'i sil. A Sit. Bir saniye yanlış yazıyorum. Asitmen. Tamam. Mehmet Emin B J K. Al. Tamam, şimdi çeviriyorum. Cumikli. En sonunda olunca da bu sefer de zor geliyor sanki. Kim Pro sekiz yüz yirmi sekiz.
Hadi tencere geldi. Bak yaklaşıyor da. Hadi. Cümmikle. Abi bak yaklaşıyoruz ha. En son daha güzelmiş. Yaklaş gelmiyoruz ama yaklaşıyoruz. Marka ödülü. Arkadaşlar bu kadar yeter. Görüşürüz. Bay bay. Yarın devam ediyoruz.